Bugün bir markete gittiğimizde aldığımız ürünün arkasında ne yazdığını, içeriğini merak ediyor muyuz? Bilinçli bir tüketici olma yolunda ne kadar doğru adımlarla ilerliyoruz? Ya da alerjiniz olup da besin etiketlerini doğru okumayı bilmek zorunda kaldığınız durumlar oluyor mu? Bilinçli bir tüketici olma yolunda besin etiketini nasıl doğru bir şekilde okuyabiliriz? Bugün sizlere kısaca bunlardan bahsedeceğim. Aldığımız her ürünün içeriğinin paketlerin üzerinde yazılması zorunludur. İçindekiler kısmından başlayacak olursak aslında paketin içeriğindeki besinler belli bir sıraya göre yazılmıştır. Örneğin karışık kuru yemiş aldınız ve paketin üzerinde içindekiler kısmında e, çiğ badem, çiğ fındık, çiğ kaju diye bir sıralama şeklinde yazılmış. E, buradan baktığımızda e, ilk başta yazan en fazla bulunan ürünü temsil etmekte ve giderek e, azalmaktadır. Bundan sonraki kısımda içindekiler kısmının altında eser miktarda içerebilir diye maddelerin sıralandığını göreceksiniz. Daha iyi anlamanız için bir örnekle pekiştirmek istiyorum. Örneğin şu an elimde bir hurma paketi var. Hurma paketinin arkasını çevirdiğimde içindekiler kısmında sadece kuru hurma yazıyor. Alerjen uyarısına baktığımızda, yani eser miktarda içerenler uyarısına baktığımızda ceviz, badem, fındık, antep fıstığı, yer fıstığı, kükürt dioksit ve gluten içerebilir diyor. E peki bu üründe siz sadece hurma görüyorsunuz. Bunun içerisinde neden böyle bir uyarı veriyor bize? Bu da şundan kaynaklanıyor. Bu hurmanın üretildiği fabrikada, üretim bantlarında olabilecek çapraz kontaminasyonları bize bildiriyor aslında. Örneğin üretim bandında daha önceden ceviz geçtiyse, ondan sonra da hurma işleme alındıysa oradan oraya bir çapraz kontaminasyon olabiliyor. Bu da alerjik bireyler için risk arz edebiliyor. Biliyorsunuz ki alerjik bireyler tüketmemesi gereken besinleri tükettiğinde anafilaktik şoka, oradan da ölüme sebebiyet verebiliyor. Özellikle alerjik bireylerin bu ibarelere dikkat etmesi gerekiyor. İçindekiler kısmından bahsettik. Enerji ve besin ögeleri kutucuğuna geçmeden önce aldığınız ambalajların arkasında çatal ve bardak sembolü görüyorsunuz. Peki bu semboller nedir? Bu sembol üretilen ürünün gıdaya uygun bir şekilde paketlendiğini bildiren bir ibaredir bu da bize. Bunun yanında ayrıca son kullanma tarihi yani S T T çok sık gördüğümüz, hepimizin bildiği bir terimdir. Ancak T E T T yani tavsiye edilen tüketim tarihini merak ediyor olabilirsiniz. Tavsiye edilen tüketim tarihi de fabrikaların bize ürünün kendini en iyi gösterebileceği, kendini en iyi muhafaza edebileceği tarihleri bize bildirmektedir.
Bu tarihten sonra da son kullanma tarihine kadar tüketebilirsiniz. Ancak tavsiye edilen tüketim tarihinde tüketmeniz hepimiz için daha iyi olacaktır. Ürünün tat ve kalitesini koruduğu dönemlerdir bunlar. Bunun yanında yine üretici firmanın iş yeri adresi, kayıt numarası, menşe yani hangi ülkeden ithal ediliyor ya da ihraç ediliyor, bunları da paketin üzerinde görebilirsiniz. Şimdi dikkat etmemiz gereken kısma gelelim. Enerji ve besin ögeleri tablosu. Enerji ve besin ögeleri tablosuna dikkat etmemiz gereken birkaç tane husus var. Bundan önce bir şey daha söylemek istiyorum. Paketin üzerinde gramlar yazıyor. Örneğin iki yüz elli gram E şeklinde yazar. Paketin içerisindeki gıdanın net ağırlığını temsil etmektedir. Yani paket şu an iki yüz yetmiş gram olabilir ancak burada iki yüz elli gram yazıyor. Bu da bize içindeki gıdanın ne kadar olduğunu göstermektedir. Bundan sonra enerji ve besin ögeleri tablosuna geçtiğimizde ise gördüğünüz üzere burada yüz gram için değer verilmiş. Bizim paketimiz iki yüz elli gramdı. Bazı paketlerin arkasında direkt iki yüz elli grama göre de verebilir ama genelde yüz gram için besin değerleri verilmiştir. yüz gram için enerji değeri üç yüz elli birmiş. Buradan elimizdeki paketimiz iki yüz elli gram olduğu için yüz gramında üç yüz elli bir ise iki yüz elli gramında kaçtır diye basit bir oran orantı matematik işlemiyle paketin bize verdiği enerjiyi öğrenebiliriz. Bunun yanında dikkat etmemiz gereken iki kısım daha vardır. Yağlar ve karbonhidratlar. Yağlarda iki kısma dikkat ediyoruz. Doymuş yağ ve transyağ. Paketin özellikle transyağ içermemesine dikkat etmeniz gerekiyor. Doymuş yağın da olabildiğince az seviyelerde olmasını tercih ediyoruz. Bunun yanında karbonhidratlara baktığımızda karbonhidrat diye yazar ve altında şeker olarak belirtilir. Ee, bu şeker eklenti şeker mi yoksa doğal şeker mi? Bunu da nasıl anlayacağımızı birazdan anlatacağım. Bunun haricinde diyet lifi var. Diyet lifi örneğin elimde gördüğümüz hurmada yedi nokta sekiz ve biz genelde lifin yedinin üzerinde olmasını tercih etmeliyiz ki vücudumuz için işe yarasın. Şu an hurmanın içeriğinde gördüğünüz üzere doymuş yağ hiç yok. Transyağ zaten yok. Bunun haricinde toplam şekeri tamamen doğal şeker, hurmanın kendisinden gelen şekerden bahsediyor burada. Karbonhidratı seksen virgül yedi, altında da toplam şeker yazıyor. Toplam şeker de elli dokuz virgül altı. Peki biz bunun eklenti şeker olup ya da doğal şeker olup olmadığını nasıl anlarız diyorsanız, burada bizim yapmamız gereken içindekiler kısmına bakmak. İçindekiler kısmında gördüğünüz gibi sadece kuru hurma yazıyor. Yani buradan gelen şeker olarak yazılan şey tamamen hurmanın doğal şekeridir. Şimdi diğer ürünümüze geçebiliriz.
Elimde kurutulmuş böğürtlen var. Bu besinleri de bilerek seçtim. Ne kadar lif olduğunu görmeniz için ve kıyaslamanız için. Bir de kolayı seçtim. Bakalım bunlarla kola arasındaki fark nedir? Baktığımızda yine yüz gram için bize bir değer vermiş. yüz gram için enerjisi üç yüz on bir kalori, yağ sıfır, doymuş yağ sıfır. Karbonhidrata baktığımızda altmış yedi gram karbonhidrat ve bunun altmış altı gramı da yine doğal şekerlerden geliyor. Diyet lifi de on altı gram. Diyet lifine baktığımızda yedinin üzerinde olması çok iyi olur demiştik ve şu an on altı gramlık bir değer görüyoruz karşımızda. Protein de üç grammış. Diğer ürünümüze geçecek olursak şunlardan bahsetmek istiyorum. Örneğin bazı gıdalar zenginleştirilmiş oluyor. Böyle bir besin almak istediğinizde zaten direkt ambalajın üzerinde hangi vitamin üzerinden zenginleştirildiği, ne içerdiği yazıyor. Burada gördüğünüz üzere lif, demir ve altı vitamin içerir diye böyle bir gösterge yapmışlar. Koruyucu ve renklendirici de içermez diyor. Ayrıca böyle gıdaların diğerlerinin de üzerinde R D A ya da günlük değer dediğimiz G D denilen ibare yer alır. Bu da vücudumuzun günlük ihtiyacının ne kadarını karşıladığını bize belirten bir ibaredir. Oradan da günlük ihtiyacınızın ne kadarını karşıladığınızı görebilirsiniz. Karbonhidrat seksen bir gram, şeker yirmi sekiz gram. Eklenti şeker olup olmadığına bakıyoruz. Hemen içindekiler kısmına gidiyoruz. Mısır unu, şeker, yağı azaltılmış kakao tozu. Yani az önce de dediğim gibi bunlar en çoktan aza doğru gidiyor ve direkt şeker diye bize belirtmişler. Yani burada gördüğümüz şeker eklenti şekerdir. Doğal şeker değildir. Bu kategoriyi de bu şekilde ayırt edebilirsiniz. Life baktığımızda üç nokta dört, yani yüz gram için üç nokta dört çok az bir lifi var. Az önce gördüğümüz besinlere kıyasla. Proteini yükseltilmiş biraz, altı virgül iki olmuş ve içerisindeki vitaminleri görebiliyorsunuz. Ambalajın önünde de zenginleştirilmiştir diye yazmıştı. Şu an bize yüz gram için bir değer biçmişler. yüz gram sizin vitamin B ikinizin yüzde doksan üçünü, vitamin B altınızın yüzde yirmi birini karşıladığını belirtiyor. Daha birçok e, vitamini burada belirtmişler. Bunu siz yediğinize göre zaten burada bir porsiyonu otuz gram demiş. Ona göre oran orantı yapıp bu besini yediğinizde günlük ne kadar vitamin ihtiyacınızı karşıladığınızı buradan da bulabilirsiniz. Bunun haricinde size birkaç tane de cipslerden örnek göstermek istiyorum. Marketten birkaç tane görsel çekmiştim. Eve cips almıyoruz. Sizin de almanızı tavsiye etmiyorum.
Buradan değerleri görebildiğiniz üzere cipsler transyağ içermektedir ve transyağ da vücudumuz için zararlıdır. Ne kadar az da olsa bu değerler biliyorsunuz ki damlaya damlaya göl oluyor ve bir oturuşta da çok az cips yemediğimiz için yani ben cips yeme taraftarınız değilim. Transyağ ve doymuş yağlar hakkında ayrıntılı bir video isterseniz onu da çekmeye çalışacağım. Bunun haricinde kolaya baktığımızda ise kolanın da bomboş şeker olduğunu görüyoruz. Ne vitamin, ne protein, ne yağ, hiçbir şey yok. Sadece karbonhidrat altında şeker görüyorsunuz. Bu yüzden az önceki kıyasladığımız besinlere göre tercih yine size kalıyor. Umarım sağlıklı tercihler yapabilirsiniz. Bilinçli tüketici olma yolunda bu adımı atarsınız. Umarım size faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.